Yeni gelen Subway Süperlerini sıralıyorum. Ama şunu söyleyeyim, abone olmayana pizza yok. İlk olarak bence bu süper 8. sırada olmalı. Çünkü o kadar güzel değil gibi. Daha sonra da bu tren var. Hızlı yolmuş. Yani o kadar güzele benzemiyor, doğruyu söylemek gerekirse. Sonra bu zıplama çubuğu var. Şunu söyleyeyim, bu çok yavaş ilerliyor. Sonra da bence bu var. Bariyer güzel ama Meeple ve atıcılar dışında pek bir işe yarıyor gibi durmuyor. Evet, bu Meeple aksesuarı. Sonra hangisiydi? He, bu sırt roketi. Aslında savaşı için güzel ama hasarı az. Ama en azından yavaşlatıyor. Sonra bu mıknatısı bayağı sevdim. Yani güzel bir özellik. Özellikle ulti Shelly'ysen bayağı işe yarar. Bu ayakkabı. Ayakkabı da güzel. Keşke bende olsa. Ama en iyisi tabii ki de Kaykay.